Cebine para girdi. Milletin cebine para girince onlar çarşıya pazara gitti. Onların çarşıya pazara gitmesiyle esnafın işleri açıldı. Esnafın işleri açılınca tedarikçinin işleri açıldı. Onun işleri açılınca da o da üreticiye sipariş verdi. Üreticinin işleri açıldı. Bütün bir ekonominin çarkları dönmeye başladı. Muazzam bir bolluk ve bereket dönemi yaşandı. Şimdi ne yapılacak? Şimdi de gene aynısı yapılacak. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Aynı arıza şu anda da var. Aynı arızayı yine milli görüş yöntemiyle çözmek gerekiyor. Kamuda israfı önleyeceğiz. Birinci yapılacak olan bu. Makam uçakları, makam araçları, protokol masrafları, konvoylar, 6 uçakla gidilen yurt dışı seyahatleri, saraylar, 5 maaşlı bürokratlar, lüks, şatafat almış başını gitmiş. Bunun önlenmesi lazım. Bunlar tasarruf yap deyince memurun yemeğinden tasarruf ediyor, memurun lojmanından tasarruf ediyor. Okuldaki hademelerin temizlik görevlilerinden tasarruf ediyor, okulların temizliğinden tasarruf ediyor. Bizim belediyelerimize geliyor, belediyelerin hizmetlerinden tasarruf etmeye kalkıyor. Ekipman alamazsın, makine alamazsın, iş makinesi alamazsın, asfalt dökemezsin, tasarruf edeceğiz. Ya milletin yemesinden, içmesinden, millete yapılan hizmetten, çocukların okullarının temizliğinden tasarruf yapacağına makam uçaklarından, makam araçlarından, protokol masraflarından tasarruf yapılacak. İkinci önemli konu, imtiyazlı holdinglere haksız kaynak aktarılması engellenecek. Bakın biraz önce söyledim, 485 milyar liralık cevher olan madeni 3,5 milyar liraya ihale ediyor. Aradaki 480 milyar milletin parası. Bu ihale ettiği firmaya diyor ki bir de sen zahmet edip ayrıca vergi de ödeme. 5 tane holdinge 10 senede 128 kez vergi muafiyeti çıkartılıyor. 128 kez. Bu 5 holding dünyada en fazla kamu ihalesi alan holding. Çin'in holdingleri bile bunların önüne geçemiyor. Ve aynı zamanda dünyada en fazla vergi muafiyetine muhatap olan holdingler. Bu 128 kalemin bir tanesi bir kalemde 1 milyar dolar. Çok meşhur bir holding, hepiniz biliyorsunuz, ismi lazım değil. Bir kalemde 1 milyar dolar vergi borcunu resmi gazetede yayınlayıp sildiler. Hayır olmaz. Biz paylaşımda adaleti sağlayacağız. Biz 85 milyonun bir kuruşunu babamızın oğlu olsa bile yedirmeyeceğiz Allah'ın izniyle.
Bu sene bütçeden 2.1 trilyon lira gelir vergisi ve kurumlar vergisini sileceğim diyor devlet bütçesinden. 2.1 trilyon lira, yani 60 milyar dolar seviyesinde bir para. Bu 2.1 trilyon liranın nereden baksanız 1 trilyon lirası iki elin parmaklarını geçmeyen imtiyazlı holdinglerin vergi borcunun silinmesine gidecek. Hayır. Vatandaşa gelince vergi borcunu faiziyle, gecikmesiyle son kuruşuna kadar boğazına yapışıp alıyorsun. Ama imtiyazlara gelince bunu almıyorsun. Böyle şey olmaz. Bunu engelleyeceğiz. Üçüncü yapılacak iş, Ar-Ge Başkanlığımızın ortaya koyduğu kitaptaki milli kaynak paketlerinin hayata geçirilmesi. Bir senede borçsuz, zamsız, vergisiz 150 milyar dolar ila 200 milyar dolar arasında kaynak nasıl bulunacak? Bu kitapta ortaya koymuşuz. Borçsuz, zamsız, vergisiz. Yani ne demek istiyorum? İsraftan kurtarılacak paralar, imtiyazlı holdinglerden kurtarılacak paralar ve milli kaynak paketleriyle ortaya konulacak imkanlar ve bununla beraber bunlar denk bütçeyi yapmamızı sağlayacak, bütçe açığını kapatmamızı sağlayacak. Bütçe açığı kapatıldığı zaman da her sene 2 trilyon liralık borç faizi ödemekten kurtulmuş olacağız. Ve faizden kurtarılan paralar. Bütün bu imkanlar ne olacak? Müteahhitlere, holdinglere, yandaşlara hayır. Asıl sahibi olan millete aktarılacak. Aynen Erbakan hocamızın 54. hükümette yaptığı gibi. İşçiye, memura, emekliye, KOBİ'ye, Ar-Ge'ye, girişimciye, sanayiciye, çiftçiye, köylüye asıl sahibi olan millete aktarılacak ve milletin alım gücü, refah seviyesi arttırılacak. Biz bunların yaptığı gibi sadaka dağıtmaya, kömür, erzak, gıda torbası dağıtmaya gelmiyoruz. Biz bu ülkede fakir fukaraya yardım etmeye gelmiyoruz. Biz bu ülkede fakirliği ortadan kaldırmaya geliyoruz inşallah. Bununla beraber 81 ilimize yüzlerce refah projesi kitabımızda ortaya koyduğumuz projeleri hayata geçireceğiz.
Edirne'den Kars'a kadar, Samsun'dan Antalya'ya kadar her ilimizde üretime yönelik, ihracata yönelik, istihdama yönelik projeler. Bununla da 10 milyonluk işsizler ordumuza iş imkanı sağlayacağız ve dış ticaret açığımızı inşallah kapatmış olacağız. Yani uzun lafın kısası, borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine üretim, istihdam ve ihracata dayalı bir ekonomi modelini hayata geçireceğiz. Önce imtiyazlılar diyen değil, önce millet diyen bir ekonomi anlayışı. Paylaşımda adalet, adil ekonomik düzen. İnşallah bunu hayata geçireceğiz. Ve yine söylemek istediğim önemli bir husus. Sadece derdimiz ekonomiyle bitiyor mu? Hayır. Erbakan hocamız yıllarca maddi kalkınma ve aynı zamanda manevi kalkınma dedi. Maddi kalkınmayla beraber manevi kalkınmayı yapmazsanız saadete ve selamete eremezsiniz. Bugün manevi kalkınma bakımından bakınca ne görüyoruz? İşte Türkiye'de yeni doğan çetesi diye bir çete çıkıyor meydan. Neden? Çünkü Allah korkusu verilerek yetiştirilememiş. Ahiret bilinci verilerek yetiştirilememiş. Erbakan hocamızın ifadesiyle 5'in 4'ten büyük olduğunu öğrenmiş ama 4 helalin 5 haramdan büyük ve kıymetli olduğunu öğrenememiş. Para için küçücük bebeklerin canına kastedebilecek bir noktaya geliyor. 2 gün önce Çorum'daydık. 200'den fazla inşaatta mühendislerin hileli hesap yapması sebebiyle demir çalındığı ortaya çıkmış ve 200'den fazla inşaat şu anda durdurulmuş. Deprem hattı üzerinde, fay hattı üzerinde olan bir şehrimiz Çorum. Şimdi bu adam mühendis olmuş. Matematiği hepimizden iyi biliyor. Mühendis zekası yerinde, 5'in 4'ten büyük olduğunu biliyor. Ama Erbakan hocamızın ifadesiyle <laughs> 4 helalin 5 haramdan daha büyük, daha kıymetli olduğunu bilmiyor. Hesap hatası yapıyor bilerek, hesapta hile yapıyor. Müteahhitle beraber inşaattan demir çalmak için bu ilmini kullanıyor. Sadece bunlar mı? İstanbul'un ortasında annesinin başını kesip balkondan aşağı atan uyuşturucu müptelası genç. İfadesi alınırken diyor ki ben hatırlamıyorum, ne yaptığımı bilmiyorum, kendimde değildim diyor. Allah muhafaza buyursun. Şanlıurfa'da belediye başkanımız bize dedi ki Şanlıurfa'nın öyle bölgeleri, öyle mahalleleri var ki her hanede bir uyuşturucu bağımlısı vardı. Yine Güneydoğu'dan bir belediye başkanımız. Bizim ilçemizin en büyük problemi gençlerin uyuşturucu müptelalığıdır dedi.
3 gençten 2 tanesi uyuşturucu bağımlısı olmuş dedi. Ateizm artıyor, deizm artıyor, LGBT propagandası almış başını gitmiş. Bununla beraber boşanmalar artıyor. 3 evlilikten bir tanesi boşanmayla sonuçlanacak noktaya gelmiş. Okul önlerinde dahi sentetik uyuşturucular satılıyor. 3 kuruş için cinayetler işleniyor. Rüşvetler, hırsızlıklar, dolandırıcılıklar, yolsuzluklar, maalesef büyük bir ahlaki erozyon ve çürümeyle karşı karşıyayız. Bununla ilgili de yapılması gerekenler bellidir. Bir defa milli görüş iktidarında eğitim sistemini, müfredatı ıslah edeceğiz. Dünyacı değil, ahiret öncelikli gençler yetiştirilecek. Materyalist değil, maneviyatçı nesiller. Nefse esir olan değil, nefis terbiyesine esas alan nesiller. Erbakan hocamızın dediği gibi, 4 helalin 5 haramdan daha büyük ve kıymetli olduğunu bilen nesiller yetiştiren bir eğitim sistemi, bir müfredat. Bugün okullarda bu milli ve manevi değerler verilemiyor. İmam hatipler taşıdığı manadan uzaklaşmış, ilahiyatlar itikadi bozukluklarla dolmuş. İnşallah bunları ıslah edeceğiz ve biraz önce söylediğim gibi önce ahlak ve maneviyat düsturuna sahip bir nesil yetiştireceğiz. İkincisi medyanın ıslah edilmesi. Ahlakı bozan gündüz kuşağı yayınları, akşam dizileri. Bir programın ahlakı bozması için sadece müstehcenlik olmasına gerek yok. Senaryolarıyla da ahlakı bozuyorlar. Kim kimin çocuğu, kim kimin babası, kim kimin annesi belli olmayan aileler. Bunları akşamları şifresiz kanallarda çoluğun çocuğun izleyeceği şekilde yayınlıyoruz. Onların zihninin altında yer ediyor. Dolayısıyla bizim iktidarımızda medyanın da kültürümüze, değerlerimize uygun yayınlar yapması inşallah sağlanmış olacak. Yine aileyi korumak için mutlaka aile ve sosyal politikalarımızı yerli ve milli hale getireceğiz. Batıdan ithal, bünyemize uymayan, evliliği zorlaştıran, boşanmayı kolaylaştıran yasaları inşallah ıslah edeceğiz. Süresiz nafaka bunlardan bir tanesidir. 6284 sayılı kanun bunlardan bir tanesidir. Bunların ıslah edilmesi lazım. Her zaman söyledik. Ve yine uyuşturucuyla ve LGBT ile etkili mücadele. Bir defa LGBT propagandasına asla ve asla izin verilmeyecek. LGBT dernekleri gelir gelmez kapatılacak.
Uyuşturucu öyle büyük bir felaket ki gerekirse bu işin ticaretini yapanlara idam cezası getirilecek. Suudi Arabistan'da bu var. Size ne diyorum? Annesinin başını kesip balkondan aşağı atıyor. Normal, sağlıklı genç bir çocuk. O uyuşturucuyu aldığı zaman bir zombiye dönüşüyor. Allah muhafaza buyursun. Bütün bu adımların atılması milli görüşle mümkündür. Maddi kalkınmayı bir koldan, manevi kalkınmayı bir koldan yürüteceğiz ve milletimizi inşallah bu maddi ve manevi sıkıntılardan kurtaracağız. İnşallah Allah'ın izniyle kitaplarımız hazır, projelerimiz hazır. Bütün bunlardan önemlisi kaynak paketlerimiz hazır, yol haritamız hazır ve en önemlisi makam ve rakam için değil, Allah rızası için çalışan kadrolarımız hazır. Burası çok önemli. Siyaseti ticaret olarak değil, ibadet olarak yapan kadrolarımız hazır. İnşallah ikinci 40 yılda milli görüşü yeniden şahlandıracağız, yeniden iktidar yapacağız ve konuşmamın en başında da ifade ettiğim gibi bu aziz milletin yüzünü yine milli görüşle, yine refahla güldüreceğiz Allah'ın izniyle. Allah razı olsun. Zafer milli görüşçülerindir ve zafer yakındır. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. O günlere hep birlikte iman, azim ve aşkla en kısa zamanda ulaşacağız Allah'ın izniyle. Bu vesileyle bir kez daha bütün bu salonu dolduran siz değerli Antalyalı milli görüşçülere en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Çok değerli Genel Başkan Yardımcılarımıza, kıymetli milletvekilimize, yine bizi bugün yalnız bırakmayan Karacaören Belediye Başkanımıza, Antalya'mızın milli görüş çınarlarından değerli büyüğümüz Ali Atay amcamıza, bütün misafirlerimize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Kongremiz hayırlı olsun, toplantımız hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler ederim.
Kıymetli misafirler, kıymetli delegeler, ülkemizin ve dünyanın problemlerini ortaya koyan ve milli görüşün Yeniden Refah Partimizin çözüm önerilerini berrak bir şekilde bizlere anlatan Sayın Genel Başkanımıza bu güzel konuşmalar nedeniyle teşekkür ediyoruz. Şimdi sahneye Antalya İl Başkanımız Atınç Korkmaz Bey'i Genel Başkanımıza hediye takdimi için davet ediyorum. Buyurun başkanım. Sayın Genel Başkanım Abdülkerim Parlaklı, Abdullah Erkan, Hülya Gülistan bu üç kardeşimize Genel Başkanımız rozet takdim edecek. Batı Akdeniz Bölge Başkanımız Sayın Mustafa Yener Bey'i de kürsüye davet ediyorum. Buyurun. Yeniden Refah Partisi Burdur İl Başkanımız Yılmaz Korkmaz Bey aramızdalar. Milli Gençlik Derneği Antalya İl Başkanımız İsmail Mesut Erdem Bey ve Şehit ve Gaziler Derneği Başkanımız Cengiz Nizam Bey aramızdalar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Evet, Turgut Yalçın Bey rozet takımı için onu da kürsüye davet ediyoruz. Kıymetli delegeler, şu ana kadar divanımıza sadece İl Başkanımız Atınç Korkmaz Bey'in listesi gelmiştir. Liste ifraz edilmiştir. Divan tutanakları tanzim edilmiştir. Rozet takdim için buyurun Sayın Genel Başkanım. Antalya İl Başkanlığımızın kıymetli yönetim kurulu üyelerini sahneye davet ediyoruz. Hayırlı olsun. Sayın Milletvekilimiz buyurun.
Sayın Karacaören Belediye Başkanımız, sizi de sahneye davet edelim. Buyurun lütfen. Kıymetli misafirler, Antalya ilimizin 3. olan kongresi burada sonlanmıştır. Programımıza